Klas Forex Araştırma Geliştirme Departmanı'nın hazırlamış olduğu gün ortası yayınından herkese merhaba. Bugün Euro bölgesi imalat PMI 58.5 puanla pozitif yansırken hizmet ve market birleşik PMI verileri beklentileri karşılayamadı. Verilerin ardından tekrar 1.16.50 desteğinin altına sarkan Euro dolar paritesi için düşüş devam ederse 1.15.85 desteğini ve yükselişte 1.17.20 direncini takip ediyor olacağız. İngiltere tarafına geldiğimizde bugün Eylül ayı perakende satışlarında beklenmedik bir daralma görülmesiyle günün erken saatlerinde zayıflayan sterlin dolar paritesi olumlu gelen PMI verilerinin ardından tekrar atağa geçse de yükseliş biraz daha sınırlayıcı gibi duruyor. Düşüşün devamında 1.37.32 desteğini ve alıcılı ataklarda 1.39.88 direncini takip ediyor olacağız. Dün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası para politikası tarafından faizlerin indirilmesiyle yükselişe geçen dolar kuru bugün 9.66 seviyesine tırmanarak tekrar rekor tazeledi. Günün devamında ABD tarafında PMI verileri ve Powell'ın konuşması takip ediliyor olacak. Alıcılı ataklar ön plana çıkması durumunda 9.77 direncini ve düşüşlerde 9.30 desteğini kur tarafında takip ediyor olacağız. ABD doları piyasa hissiyatıyla toparlanmasını durdururken ons altın 2 gündür yükselişini sürdürerek son bir haftanın en yüksek seviyesine tırmandı. Değerli metalde alıcılı ataklar devam ederse 1803 direncini ve geri çekilmelerde 1786 desteğini takip ediyor olacağız. Petrol tarafına geldiğimizde ABD Başkanı Joe Biden benzin fiyatlarının 2022 yılına girerken de pahalı kalmaya devam edeceğini fakat 2022 yılında fiyatların düşeceğini söylerken stokların küresel talep artışından dolayı daha fazla azalması şu an için söz konusu. Batı Teksas petrolü yükselişini sürdürmeye devam ederse 84.35 direncini ve düşüşlerde 82.16 desteğini takip ediyor olacağız. Avrupa piyasaları Evergrande ile ilgili endişelerin şu an için biraz yatışması ve güçlü kurumsal sonuçlarla haftanın son günü yükselişe geçti. DAX endeksi ise 28 Eylül'den bu yana en yüksek seviyeye tırmanmış durumda. Endekste yükseliş devam ederse 15.920 direncini ve geri çekilmelerde 15.160 desteğini takip ediyor olacağız. Son olarak Bitcoin fiyatı dün tüm zamanların en yüksek seviyesini kırarak yeni bir rekora imza attı ve ardından günlük grafikte aşırı alım bölgesinden bir düzeltme ile tekrar çekildi. Kripto parada düşüş devam ederse 58.100 dolar desteğini ve olası alıcılı ataklarda 68.520 dolar direncini takip ediyor olacağız. Günün devamında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.